Paranı ve bütçeni yönetmenin en kolay yoluna hoş geldin. Bütçe yapmanın Çince öğrenmek kadar zor olmamasını, hesaplarının tutmasını, ödemelerini unutmamayı, her istediğinde finansal durumunu görmeyi, tasarrufa odaklanmayı ister misin? Kim istemez ki? Tek yapman gereken ParaBilir kullanmak. ParaBilir'le bütün hesaplarını tek yerde tutar, rahat edersin. Giderlerini kontrol ediyor musun? Paranı nereye harcıyorsun? Ayakkabıya mı, kuaföre mi, halı saha maçlarına mı, yoksa dijital heveslerine mi? Cevapları gider bütçende, gider bütçen raporlarımda. Gelirin belli. Zaten tasarruf hedefinden şaşmayı kendine yasakladın. Peki harcayabileceğin ne kadar paran kaldı? Yoldan çıkıp bütçeni aşarsan veya ödeme günlerin yaklaşmışsa ParaBilir seni uyarır. ParaBilir'in kırmızı alarmı daima yanında. Duvarım kolaylaştırır. Gelirlerini, giderlerini, tabii ki tasarruf hedefini, yıllık ve aylık görünümlerini, yani finansal özetini tek sayfada duvarımda görürsün. Finansal verilerini izlemek, değerlendirmek için rakamlara boğulma. Renkli grafik raporların yedi yirmi dört hizmetinde. Dilediğin zaman gelir, gider ve bütçe raporu al, finansal sağlığına dikkat et. Bütçenin, yani hayatının kontrolünde olması için sana ne lazım? Bir tutam disiplin, bir de ParaBilir. ParaBilir, paranı ve bütçeni yönetmenin en kolay yolu.